What the fuck, man?
Yeni sikeyim.
One fishing. One pick.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
One pick, bro.
Aramızda kimse kalmadı.
Günlerini göster. İndirdim.
One inside.
Bir düşman kaldı.
Zorba hazır.
Çözebilirsin.
Can you cover
me?
Bir düşman kaldı.
Zorba hazır.
Dolduruyorum.
Gölge çıkıyor.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
seksen vurdum da yıl almıştır.
Tek tabanca.
Ben neyim ya baba? Running C. Ortadan ikiye kestim.
Pushing the... Elveda.
Backside, backside.
Backside.
Bir düşman kaldı.
Main. Helal olsun abi.